Meschede Batı Trakya Türkleri Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği, 29 Ocak Toplumsal Dayanışma ve Milli Direniş Günü'nün 37. yıl dönümünü düzenlediği anma etkinliğiyle kutladı.
Avrupa Batı Trakya Türk Federasyonu üyesi Meschede Batı Trakya Türkleri Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği, Batı Trakya Türk toplumunun hak ve özgürlükler mücadelesinde önemli bir dönüm noktası olan 29 Ocak Toplumsal Dayanışma ve Milli Direniş Günü'nün 37. yıl dönümünü kutlamak amacıyla 2 Şubat 2025 Pazar günü anlamlı bir anma etkinliği düzenledi. Etkinlik, derneğin lokalinde gerçekleştirildi. Etkinliğe, Meschede Derneği yönetici ve üyelerinin yanı sıra ABTTF Başkanı Halit Habipoğlu ve ABTTF Denetim Kurulu üyesi Şerif Şerif de katıldı. Etkinlik, bir dakikalık saygı duruşu ile başladı. Açılış ve selamlama konuşmasını ise Meschede Derneği Başkan Yardımcısı ve ABTTF Denetim Kurulu üyesi Şerif Şerif yaptı. Şerif, 29 Ocak 1988'de Batı Trakya Türklerinin Batı Trakya'da biz varız, Türküz diyerek gerçekleştirdiği yürüyüşü hatırlatarak, o günden itibaren 29 Ocak'ın Batı Trakya Türk toplumu için toplumsal dayanışma ve milli direniş günü olarak anıldığını belirtti. ABTTF Başkanı Halit Habipoğlu ise yaptığı konuşmada, Batı Trakya Türklerinin 1988'de Yunanistan'da Türk yok diyenlere karşı sokaklara dökülerek, Yunan devletinin kendilerini yok saymasına karşı durduklarını ifade etti. Habipoğlu, o günden bu yana 37 yıl geçmesine rağmen, Batı Trakya'daki Türk derneklerinin tüzel kişiliklerinin iade edilmediğini ve Türkiye'nin kazandığı davalara rağmen, Yunanistan'ın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulamadığını vurguladı. Ayrıca, Batı Trakya Türklerinin yıllardır maruz kaldıkları baskılara rağmen mücadelelerinden vazgeçmediklerini belirtti. Habipoğlu, ABTTF'nin 28 Şubat 1988'de kurulduğuna dikkat çekerek, o günden bu yana uluslararası alanda Batı Trakya Türk toplumunun hak mücadelesine destek verdiklerini söyledi. Etkinlik, Meschede Derneği üyelerinin hazırladığı pasta ve böreklerin ikramıyla son buldu. Bu anlamlı gün, Batı Trakya Türklerinin birlik ve direncinin simgesi olmaya devam ederken, toplumsal dayanışma ve milli direnişin önemini bir kez daha vurgulamış oldu.